Sevcan, acaba meyveli turta mı yapsak? Turta mı? Aslında iyi fikir. Ee, olur ama malzemeleri kontrol etmem lazım. Bakalım bize ne gerekiyor turta için? Un, süt, yumurta ve tabii ki meyveler. O Smarta, malzemelerimizin olduğunu hiç sanmıyorum. Alışverişe gitmek gerekecek. Ben giderim. Malzeme listesi hazırlayayım sana. Süt, yumurta. İşte tamam. Smarta, bu liste, bu da para. Çok dikkatli git, olur mu? Tamam, zaten sitede. Hemen gelirim.
Ops, şu ürünleri de yerleştirelim.
Merhaba.
Aa, merhaba Smarta, hoş geldin.
Hoş buldum. E, şurada bir ihtiyaç listesi var da bunları almak istiyordum.
Tabii tabii, bak istediğin gibi. <laughs>
Ama ben okuma bilmiyorum. Yardımcı olur musun?
Bir bakalım. O zaman Smarta ben sana söyleyeyim, sen raflardan al, olur mu?
Tamam.
Ee, ilk sırada süt var.
Ee, süt nerede? Ha, işte burada.
İkinci sırada yumurta var Smarta.
Yumurta. İşte burada.
Ee, ve un. Un da e, şurada arkada, ben sana vereceğim şimdi.
Nerede?
Ve sonra da sırada böğürtlen, çilek, yaban mersini ve ahududu var.
Tamam.
Ama Smarta bunlar bende yok.
Oo.
Heh, onu da buldum. Listendekiler bende olanlar bunlar. Toplam hepsi yirmi beş para.
Buyurun.
Hı, teşekkür ederim. yirmi beş daha yirmi beş.
Of, o zaman turta yapamayız ki. Meyvesiz turta mı olur?
Turta mı yapacaktınız? Aa Smarta bak aklıma ne geldi. Sen bu listeni yine al. Bence diğer malzemeleri manavda bulabilirsin.
Manavda mı?
Hı hı.
Aa, çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Güle güle.
<laughs>
Evet, işte bal kabağın ve dolmalık biberin.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Ee, ben ne alacaktım? Ee, şey, e, şu şurada liste var. Bakar mısınız?
Tabii bakayım. Süt, yumurta, un. Ama bunlar bende yok. Ben manavım.
<laughs> Biliyorum. Onu market Ümit'ten aldım. Meyveleri sizden alacağım.
Tamam tamam. Bakalım. Böğürtlen, çilek, yaban mersini, ahududu. Tamamdır. Sana bunlardan veriyorum. Çilekler burada. Teraziye koyalım. <laughs> Bir kilo. Bir torbaya koyalım. Sırada yaban mersini. Böğürtlenleri de koydum. Al bakalım. Hepsi burada.
Teşekkür ederim. Ee, ne kadar tuttu?
Hepsi toplamda elli para.
Ben markete de uğramıştım. Bu kadar param kaldı.
Bakayım ne kadar kalmış. yirmi, yirmi daha kırk para. Tamam tamam, hadi kırk olsun, önemli değil. Al bakalım bu elmayı da yolda giderken yersin.
<laughs> Teşekkür ederim. Hmm, lezzetliymiş. İşte geldim. Bütün malzemeleri aldım Sevcan.
Oo, aferin Smarta. Çok iyi iş çıkardın. Hemen hamur yapmakla başlayalım. Yumurta, un ve süt. Güzelce karıştıralım. Hı hı. Evet, şimdi şekillendirebiliriz. Evet, ortasını şöyle çukur yapalım ki meyveleri bunun içine koyabiliriz.
Hmm. Evet, meyveleri yıkadım.
Meyveleri dizebiliriz. Kenarlarını kıvıralım. Pişmeye hazır. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ayşe, hadi gel marketimde alışveriş yap.
Evet Ececiğim, marketine geldim bakalım alışveriş yapmaya. Neler var neler.
Benim marketimde her şey var. Aradığın her şeyi bulabilirsin. <laughs>
Tamam, alışverişe başlıyorum. Bir bakalım. Aa, meyve suyu alabilirim. Ketçap da alalım. Hmm, soğuk dolabında ne var bakalım. Hmm, yoğurt. Hem de çikolatalı. Çok severim. Koyalım sepete.
Bak burada da süt var, kurabiyeler var, makarna var. Sen ne istersin?
Hmm, süt alacağım. Ve tabii ki makarna da.
Buradan alabilirsin. Süt, makarna.
Tabii ki meyve ve sebze almam gerekiyor. Var mı Ececiğim?
Ee, şey ben oyuncak sebze ve meyveleri kaybettim maalesef.
He, demek kayboldu. Ama marketlerde sebze ve meyve her zaman bulunur.
Ama benim marketimde yok. Satın alamayacaksın. Şimdi ne yapacağız?
Benim bir fikrim var. Gel benimle. Şimdi bu renkli oyun hamurlarından senin marketin için sebze ve meyveler yapabiliriz. Mesela hemen üzüm yapmakla başlayalım.
Minik minik topçuklar birleştirip üzüm yapacaksın. Çok güzel, ben çok severim.
Aynen öyle Ececiğim. Birleştiriyoruz.
Çok güzel oldu. Yeşil sapları da olsun.
Tabii ki. Üzüm hazır. Şimdi turuncu hamurdan havuç yapacağım. Havuç da hazır. Şimdi de sarı oyun hamurundan muz yapalım.
Çok güzel oldular. Şimdi gidip bunları market rafıma koyabilirim. Havuç, muz, üzüm. <laughs> Taze meyve ve sebze satışımız başlamıştır. Benimle oynadığın için teşekkür ederim Ayşe.
Ayşe, şimdi sen benim nasıl pasta istediğimi anladın değil mi?
Anladım anladım Olaf. İki katlı bir pasta istiyorsun. Üzerinde de senin maketin olacak. Pasta yapmak için bu fırını kullanacağım.
Hı hı.
Ee, bir de senin maketini seçelim, karar verelim. Hmm. Böyle bir kalıp var. Böyle bir kalıp var. Ee, bir de böyle hazır bir şey var. Hangisini istersin?
Şu olsun, şu, şu, şu. Büyük olsun tabii ki.
Tamam, bunu yapalım. Şimdi malzemelerimizi çıkartalım dolaptan. Yumurta. Aa, yumurta yok. Ee, un, süt. Aa, hiç malzememiz yok. Hemen markete gidip alışveriş yapmalıyız.
Ayşe, Ayşe, sen dışarının nasıl sıcak olduğunu biliyor musun? Ben gidemem, ben gidemem. Eririm, eririm.
Ee, evet, biraz fazla sıcak, doğru, sen eriyebilirsin.
Sipariş ver.
Haklısın. O zaman Ümit'in marketinden sipariş verelim.
Hı hı, tamam.
Bize ne gerek? Süt.
Hmm, içecekleri de yeni gelenlerin hepsini buraya yerleştirdim. Oh, yeni bir siparişim var. Hemen bakalım. Ayşe istiyor. Un, süt, yumurta, bir de havuç. Un burada. Yumurta burada. İşte havuç da burada. Ve süt, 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 süt neredeydi, neredeydi? Aha, işte süt. Evet, siparişim tamam. Başka bir şey var mıydı? Yok, tamam. Evet. Siparişimi skuterla götürmem için mutlaka kaskımı takmalıyım. Hı.
Ha, işte geliyor.
Hop.
İşte geldim. Siparişlerinizi getirdim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hemen kontrol edeyim bir saniye. Süt, un, evet. Yumurta istemiştik, evet. Ve havuç. Ah, olamaz. E, çürük havuç.
Oo.
Taze havuç benim burnum bak. <laughs>
Evet, tabii ki de sizin burnunuzu yemeyeceksiniz. Ben hemen bunu değiştirip geliyorum. Çok özür dilerim. Hemen tazesiyle yapıp değiştirip geliyorum.
Teşekkür ederiz.
Olur öyle şeyler değil mi?
Olur olur. Yeni havucumuz gelene kadar ben un karışımını hazırlamaya başlayayım.
Tamam.
Yumurta, süt ve un.
Evet. Müşterime bozulmuş havuç götürdüm. Bu asla kabul edilemez. O yüzden hemen taptaze yeni bir havuç yapmalıyım. Hah işte kalıbım burada. Evet, bana lazım olan bu ve bu. Çabuk olmalıyım. Yapraklarını da yapalım. Ve bastıralım.
Evet. Hamuru içine koyuyoruz. Yumurtaları alalım.
Hazır mı?
Evet, bu pasta hazır. Şimdi havucu bekliyoruz.
Ha, geliyor.
Evet efendim, Ümit Market olarak sizden çok özür dileriz. Havuçlarınızı şimdi taptaze yaptım. Buyurun.
Harika.
Ve şöyle de size küçük bir hediyemiz var.
Turta.
Hmm. <laughs>
Sanırım artık bir sorun kalmadı.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Size iyi günler, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Evet, şimdi bu taze havuçları kullanalım.
Ne kadar güzel bir davranış değil mi?
<laughs> Aynen.
Hatasını telafi etti.
Aynen öyle.
Bize turta getirmiş. <laughs> Ayşe, beni de koy üstüne beni.
Şimdi koyuyorum. İşte Olaf'lı havuçlu pasta hazır.